Hepinize merhaba, ben sonra DeadPool Edit Pack'imi tanıtacağım. Benim edit yaptım. Aşağıda map'in linkini ve texture pack'i bulabilirsiniz. Bu arada ben laf atıyordum. İftira attım diye. İyi ki bir fake hesabımdan yazmış. Onda profili yoktu. Bana bebek demeye çalışıyor. Skype'den de özelden de şey yazıyordu, bebiş diye. Onu demesinden belli yani. Ne dediğinden belli. Neyse bir başlayalım. Böyle tahta kılıç böyle atalım. Altın kılıç böyle atalım. Taş kılıç böyle atalım. Demir kılıç böyle atalım. Elmas kılıç böyle atalım. Bu arada dediğim gibi bu Deadpool'a özel bir texture pack. Çakmak böyle. Böyle yanıyoruz. Kalpler böyle. Birazcık sesini kısayım ben de. Yine kulağım ağrıdı benim. Tamam. Tamam, bu iyi. Olta böyle. Bu arada texture pack sesli bir texture pack. Olta böyle. Yay. Dur lan, yanlışa basmışım. İşte böyle. Ender Pearl'le böyle. Şimdi armor modellerine geçelim. Sesinize çıkayım, sizin öyle ses mi oluyor? Dur ben bir şunu atlarım. Atalım. Atlarım nedir ya? Bakın böyle armor modelleri. Altını çok sevdim ben. Zombi de böyle. Bakın elmas böyle. Kırmızı, Deadpool'da kırmızı olduğu için. Bu da böyle. Şimdi particle'lara bakalım. Lan orada varmış gerçi. Alalım mı?
Bakalım. Şimdi critical bak normal böyle vuruyor. Critical de böyle vuruyor. Critical vuramadım. Neyse ben critical şurada göstereyim. Bakın öyle. Gördünüz. Yani şimdi girelim. Sabah böyle oluyor. Güneş şöyle. Kaçma kaçma. Azıcık 60 50 FPS'in altında ama 60 FPS'in altında görmüyorum. Bazen böyle donma oluyor. O da benim bilgisayardan. Gece de böyle. Şimdi geri gidelim. Gösterecek başka bir şey böyle. İçeri bir daha gidelim be. Şimdi bak, zümrüt böyle bence çok hoş. Altın böyle çok güzel. Elmas böyle. Bu da böyle ona. Aynen orada böyle. Şimdi yemekleri geçelim. Hop tamam. Ensi Golden Apple böyle. Her şey domuz eti böyle haramdır, yemeyin. Pişmiş dana eti böyle. Roast chicken böyle. Baked potato böyle. Normal golden apple böyle. Sonra chicken pork chop yani normal domuz eti böyle. Bu dana eti, dananın kendisi. Bu da tavuk. Şimdi kurabiye. Elma. Uy, çok güzel. Kurabiye böyle. Elma böyle. Pumpkin böyle. Golden carrot böyle. Mushroom soup böyle. Melon böyle. Bekleyin beyler, onları koymayı unuttum. Şuraya chest. Chest. Sonra crafting table. Sonra bu kadar. Chest içi böyle. Crafting table'ın içi böyle. Ben bir şunları atayım. Bir de kendi envanterimiz böyle. Bir de son olarak Steve böyle normalden değişik yani. Evet, bu kadar. Yani bu texture pack'te bu kadardır arkadaşlar. Daha çok böyle texture pack tanıtımı istiyorsanız beğenmeyi, yorum atmayı, paylaşmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye bye.